Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin Monkuş.
Ya kameraya mı çekiyor?
Ne yapıyorsun?
Su dolduruyor. Evimizin arkasına. Ha. Suya da param vereceğiz. Al sana dağdan gelen su. Doldur doldur iç.
Arkadaşlar, eee, Zeynep Monkuş'un kanalına hoş geldiniz. Kanalına, videosuna hoş geldiniz. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Monkuş Bey ile e, suyumuzu almaya geldik. Şöyle bir sürü bidonlar var. Suyu çok güzel değil mi Mustafa?
Güzel güzel.
Kaynak, doğal, el değmemiş.
Aynen.
Değil mi? Arkadaşlar bu e, çeşme bu şekilde değil de normal bir e, yerde bir hortum vardı öncesinde. E, birileri sağ olsunlar böyle şey yapmışlar. Küçük bir çeşme yapmışlar böyle. Fayans yapmışlar. Şöyle göstereyim size. Hortum var şöyle yerden. Ta gidiyor, dağa gidiyor böyle. Dağdan çıkıyor arkadaşlar böyle. Biraz çevreyi de göstereyim size. Cırcır böceğin sesini duyuyorsunuz değil mi? Cırcır böceğin sesini çok seviyorum böyle. Bana müzik gibi geliyor arkadaşlar. Şöyle ağır ağır etrafı göstereyim. Burası e, beş altı dakikada beş altı dakika e, mesafede arkadaşlar. Yürüme mesafesinde. Arabayla geldik çünkü e, bütün suları taşıyamadığımız için. Şöyle göstereyim etrafı. Biz de şu ileride oturuyoruz işte. Böyle camiye yakın. Yürüyerek beş altı dakikada geliyoruz. Arabayla iki dakikada geldik işte. Monkuş çalışıyor. Sümeyye, Sümeyye Hanım da video çekiyor.
Evet.
Böyle dolduracağız. Arada yüzünü de yıka Mustafa.
Hı?
Serinden dedim, yüzünü de yıka arada.
Hı.
Islat ıslat.
Çok sıcak var bugün.
Valla Mustafa Bey sıcak da olsa ben seviyorum. Kışı aramıyorum yani.
Evet.
Kış mı desen yaz mı desen ben yazı tercih ederim.
Yaz. Sıcağı sevdiğimiz için geldik zaten. Buralara. Bunu ne yapmışlar onu anlamadım.
Orası havalandırma bölümü.
Böyle işe yarıyor.
Hayatım bir damacana su ne kadar olmuş böyle beş litrelik? Genelde sen alıyorsun ya.
dokuz, dokuz lira, on lira, on bir, on iki erikli. beş.
dokuz lira mı bu?
Bu dokuz lira en ucuzu. Kadran.
Bak düşüyor düşüyor tut.
Öbürleri pahalı. Pınar, Mınar işte onlar on lira, on bir lira, on iki lira.
İsimlerini söyleme. Ha.
Hmm.
Boş ver ya. Allahu Teala ne güzel su vermiş. Bize yakın hem de. Gelip suyumuzu buradan alırız.
Tertemiz su. Çay, bunlar çay yapıldığı zaman çok güzel oluyor.
Çay da çok güzel oluyor arkadaşlar. Valla çok beğeniyoruz yani. Yazında kışında gelip e, buradan alıyoruz.
Sarı görüyor musun? Su içiyorlar ha. Kocaman. Eşek arısı mı deniyordu bunlara? Gelsene ne kadar güzel. Çek bir.
Karşıya geçebilecek misin? Ben geçeyim mi? Bir karşıya geçeyim.
Hı.
Geçeyim mi? Geliyorum. Bir, iki, üç. Çek çek. Forvet de güzel. Evet. Suyumuzu aldık. Evet. Suya para yok.
Evet Monkuş.
Evet.
Videoyu kapatıyoruz. Ay.
Kafamı da vurdum.
Kim koydu bu arabayı buraya?
Kim koydu bunu? Evet. Doğadan suyumuzu da aldık. Suya para vermemek amaçlı. Dağdan topladık suyumuzu. Evimize doğru gidiyoruz. Bu yaz günü buz gibi su. Doğal kaynak su. Herkese selamlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi ve merhamet eksik olmasın. Allah'a emanet olun.